Merhaba arkadaşlar, Kanlıböğet'e geldik.
Evet, adından da gördüğünüz üzere biz Kahramanmaraş'ın en güzel yerlerinden biri olan Kanlıböğet'e geldik arkadaşlar. Reşonduve ile tarih, doğa ile ya birçok farklı konseptle olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Az önce Miroş'un da dediği gibi biz bugün doğayla iç içe bir gün geçireceğiz. Muhteşem bir yere geldik gerçekten. Kahramanmaraş'tan yaklaşık, çok uzaktı babacığım burası. Uzak mıydı?
Ee, evet, uzak.
Evet, çok uzaktı. Kahramanmaraş merkezden yaklaşık altmış kilometre yol geliyorsunuz. Andırın'a varmadan dönüyorsunuz ve buraya varıyorsunuz. Bayağı çetrefilli bir yolu var. Ama gerçekten değecek. <laughs> Değdi yani, şu ana kadar değdi. İnşallah daha da güzel olacak. O zaman Mira bizimle kalsınlar mı? Bizi izlemeye devam etsinler mi?
Evet.
El salla o zaman. Görüş Görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Şimdi aşağı yukarı burası böyle iki üç apartmanın genişliğinde bir yer. Hani öyle büyük bir yer beklemeyin. O yüzden buraya çok sabah erken saatlerde gelmeniz lazım. Ee, biz aşağı yukarı on on bir gibi gelmemize rağmen yani zar zor yer bulduk oturacak. Tam suyun kenarında bulduk ama asıl olay şurası. Ee, buraya da kamp da yapabilirsiniz. Ücretsiz bir kamp alanı burası. Ee, bir tuvalet banyo da var ileride. Ee, banyo değil de yani tuvalet var. Duş yoktu sanırım. Onun dışında küçük de bir büfe var. Ee, su işte ufak tefek içecek su ihtiyaçlarınızı falan karşılayabiliyorsunuz. Onun dışında burada hiçbir şey yok. Yani tamamen yiyecek içeceğinizi yanınıza getirmeniz gerekiyor. E, giriş ücretsiz. Bir de bot servisi yapan biri var. Böyle dakikası bir liraydı galiba. Öyle söylemişlerdi. Hani şöyle şu gördüğünüz manzarayı şu şekilde e, götürüp getiriyor. Dakika usulü çalışıyor. E, bu suyun sıcaklığı arkadaşlar on beş derece. Hani şu andaki sıcaklığından bahsediyorum. E, inanılmaz soğuk. Yani buraya girenlerin çoğu e, girdiğim en soğuk yer olduğunu söyle- söylüyorlardı. Şimdi biz de deneyeceğiz tabii ki. Gelmişken buraya denemeden olmaz. E, havadan da zaten görüyorsunuz görüntüleri. Gerçekten çok güzel e, bir manzarası da var. Hakkımıza hayırlısı, inşallah hasta olmadan döneceğiz bugün.
Evet, şu noktayı titreyerek anlatıyorum arkadaşlar. Gerçekten uzun zamandır bu kadar soğuk bir suya girmemiştim. Hani bundan bir on sene önce gerçekten biz Finlandiya'da e, buz kırıp girmişliğimiz var. Ama o zamanlar yani biraz gençtik galiba. <laughs> Bir de vodka etkisi vardı ama şu anda inanılmaz soğuk. Gerçekten çok soğuk. Of, dayanacak gibi değil. Yani en fazla bir dakika falan kalabiliyoruz. Ki şu anda otuz saniye oldu. Bence ben <laughs> yavaştan çıkayım. Şimdi buranın isminin ne anlama geldiğini anlatmak lazım. Kanlıböğet'in anlamı şu. Zaten e, böğet, göl, su birikintisi, bataklık demek arkadaşlar. Kanlı da e, burada boğulan çok olduğu için buraya böyle bir isim vermişler. E, burası gerçekten piknik ve kamp için ideal bir yer. Az önce size gösterdiğim kısımda e, insanlar e, işte birkaç gece kamp yapabiliyorlar. E, ama onun dışında da burası tam bir piknik alanı aslında. E, çok da uzak olduğu için aşırı kalabalık olmuyor ama yine de Başkonuş'a ve e, Andırın'a gelen insanlar buraya piknik için geliyorlar. Özellikle son zamanlarda işte sosyal medyada yayılmasından sonra e, Kadirli'den, Adana'dan, Kahramanmaraş'tan ve yine civar illerden de gelenler çok oluyormuş. Yani burada kebap yapabilirsiniz. Burada herhangi bir mangal için yasak yok. Onun dışında yani kendi getirdiğiniz, yediğiniz, içtiğiniz şeyleri burada tüketebilirsiniz. Sadece maalesef yine kirlilik her yerde var. Maskeler artık biliyorsunuz korona ile birlikte artık yeni kirliliğimiz, yeni çöplüğümüz maskeler, şişeler, plastikler. Şu an gözümün her yerinde bir kirlilik görüyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen bir daha söylüyorum. Geçen sefer düz içinde de söylemiştim. Yani bu yerlerin kıymetini bilelim. Çünkü gerçekten gidecek bir yer kalmayacak artık. Çocuklarımıza bir miras bırakmamız gerekiyor. Hadi gel babacığım. Hazır çocuklarımız demişken gel, elini ver. Evet, buz gibi Miracığım gel. Gel tamam gel. Soğuk mu Miracığım? Burayı sevdin mi Mira? Biraz burayı bize anlatır mısın? Çok ağaçlar nasıl ağaçlar? Çok ağaç var değil mi? Başka ne var burada? Balıklar var. Burada balık tutmak yasak arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, burası çünkü bir balık üreme bölgesi. Onun dışında yani burayla ilgili birçok şeyi anlattım. Ee, aslında hani bu video boyunca da farklı şeyleri anlatmak isterdim ama çok da hikayesi yok. Ama buraya gelmişken biz de işimiz bittikten sonra Andırın'a geçeceğiz. Andırın'ı da size biraz anlatma, anlatmaya çalışacağım. Orada birkaç tane görülmeye değer e, mekan var. Şimdilik bu kadar yani burasıyla ilgili anlatabileceğimiz. Başka bir şey var mı Miracığım? Ne var? Su değil mi?
Ömer hocam, ya biz normalde biliyorsun ki doğanın kirletilmesine karşıyız ama biz yapılmış bir yer bulduk. Oraya kurduk.
Tabii ki ekstradan tekrar kömür vesaire kullanmamaya çalıştık.
Evet. Sonra da inşallah közlerimizi de yine alıp toplayıp atacağız.
Birikim yeri yok ama nasıl yapacağız emin değilim ama burada bırakmayı düşünmüyoruz.
Şimdi hocam kampların olmazsa olmazı sucuk konusunda sen bir uzmansın. Yıllardır her kampımızda, her pikniğimizde sucuklar senden sorulur. İyi bir sucuk <laughs> nasıl olur? Bir gıda mühendisi olarak.
Abi fermente ise her türlü iyidir ya.
Peki kampa kasap sucuğu mu gerekir yoksa market sucuğu daha mı iyidir?
Abi bulabiliyorsam her türlü kasap sucuğu ama biz şimdi bilmediğimiz bir lokasyondayız. Dolayısıyla market, market sucuğunu tercih etmek zorunda kaldık. Ama pişirimini iyi yaparsanız bu da her türlü kamp sucuğu tadını verir.
Şimdi bu ana su kütlesinin dışında çok güzel bir dere uzanıyor, öyle söyleyeyim. Bu suyun aktığı bir vadi var arkadaşlar. Orada trekking yapabilirsiniz. Tamamen yine böyle su içerisinde yürüyebiliyorsunuz. Erzin'deki ya da diğer tür diğer e, derelere biraz benziyor yürüyüş yolu açısından. E, yani yemyeşil doğa içerisinde harika bir yol. Taşların renkleri bile yemyeşil olmuş artık. Yosun tutmuş hepsi. Şu anda e, dediğim gibi bir dışarıda patika var. Bir de bir de içeride gördüğünüz gibi su içinde yürüyebileceğiniz uzunca bir yol var. Sadece biraz çetrefilli. O yüzden su ayakkabısı giymeniz çok önemli. Ee, onun dışında yani dedim ki burası sadece biraz doğa, dinlenme ve huzur bulmanız açısından güzel bir yer olduğu için öyle çok anlatılacak bir şey de yok onun dışında. Ben işte biraz bugün zaten bol bol doğa görüntüleri gördünüz, göreceksiniz de. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, birazdan da diğer civardaki mekanları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yol böyle. Yani sürekli viraj var, sürekli viraj var. Antep tarafından geliyorsanız ee, yani yol biraz kötü oluyor. Bayağı bir kötü oluyor. Stabilize bir yola giriyorsunuz. Ama Adana tarafından geliyorsanız işte bu yolu kullanıyorsunuz. O Andırın üzerinden geliyor. Antep üzerindekinden Andırın'a gerek kalmıyor. Ee, şu anda biz hani dönüş için Andırın'da görmeden gitmeyelim dedik. O yüzden Andırın üzerinden Gaziantep'e geçeceğiz. Yani yol biraz tehlikeli. Sakın burada hız falan yapmaya kalkmayın. Hayvan falan çok çıkıyor. Köylerin içinden geçiyorsunuz. Ve e, burası yine iyi ama diğer tarafta hep uçurum kenarından geliyorsunuz. Ama muhteşem bir yol yani. Karadeniz'e benziyor buraları.
Burası Kahramanmaraş'ın en ünlü yaylası. Ee, burası tamamen Karadeniz'deki işte bu e, Ayder'i falan andırıyor ama burada öyle bir küçük de olsa bir şelale yok. Tamamen böyle yeşil bir yer. Dağ evleri falan da var. Burada gelip kalabilirsiniz. Villalar falan var. üç kişilik, dört kişilik, altı kişilik, hatta dokuz kişiliğe kadar büyük büyük villalar var. Hemen arka taraflarda eteklerdeler. İçeriye giriş on beş T L araçla. Tek başınıza girerseniz beş T L. Ee, biraz araçla giriş pahalıymış. İçeride parklar var, A T V sürüş yerleri var, at, küçük bir at çiftliği var, e, piknik masaları var. Birçok etkinliği de burada yapabilirsiniz dediğim gibi. Tüm gününüzü burada geçirebilirsiniz. Harika bir havası var ve kar özleyenler için kışın burayı tavsiye ederim. Burası tamamen karla kaplanıyor kışın. Yani dediğim gibi e, baş konuş buranın aslında artık Karadeniz'i diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir doğası var. Havadan da görüntüleri zaten gördünüz. Şimdilik bu kadar. Ee, yine dediğim gibi başka yerlerde de anlatmaya devam edeceğim size. <laughs> Şimdi Kanlıböğüt'e gelmişken on kilometre uzaklıktaki e, Andırın'a uğramamak olmazdı. Burası da Maraş'ın bir diğer ilçesi. E, yaklaşık bir otuz otuz beş bin civarında bir nüfusu var. Ama buranın bir özelliği var ki burayı anlatmak gerekir ve buraya gelip <laughs> görmek gerekir. Burası Türkiye'nin en büyük asma köprülerinden bir tanesi. Belki de en büyüğü de olabilir. üç yüz elli metre uzunluğunda bir köprü ama buranın asıl özelliği her iki tarafında da minarenin olması arkadaşlar. Hani niye yapmışlar bilmiyorum, amaç da bilmiyorum. Çok güzel bir mesire alanı olmuş ama yani buraya çıkmak için kullandığımız yolu görseniz gerçekten yani akıl almaz bir şey. Yani bu kadar güzel bir köprü yapmışsınız da keşke bir de yolu yapsaydınız. Ee, dediğim gibi burası minareli köprü. Burayla işte bayağı bir övünüyor Maraşlı arkadaşlarımız. Yani çok ilginç bir yer. E, manzarası zaten çok güzel. İnanılmaz bir Andırın manzarası var. Andırın da son derece yeşil bir ilçemiz. Ee, dediğim gibi buraya gelen bütün ziyaretçiler mutlaka bu köprüye gelip şöyle bir baştan sona yürüyorlar. İki tarafında mesire alanları var. Maraş'tan benim anlatacaklarım bu kadar. Yani ben Maraş'ı parça parça geziyorum. Geçen sefer de Fırnız'ı anlatmıştık. Bu sefer de buradayız. Ee, şimdilik de dediğim gibi bu köprüden size veda ediyorum. Benimle kalmaya devam edin. Reş on the Way kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir başka heyecanlı <laughs> serüvende daha görüşmek üzere. Bye.